Hocam bazı sağ yazarlar hocam gençlerin şu anda dağa çıkışıyla ilgili e, amaçları ellere silah almak e, değil, bir zaferi paylaşmak duygusuyla çıkıyorlar diyor inşallah. E, adeta övüyorlar hocam bu e, dağa çıkışları gençlerin ve ezik, dediğiniz gibi ezik bir tavırları var inşallah yazılarında.
Ya kardeşim mesela ülkücü gençler dağa çıkmış olsa öyle, yeri yerinden oynatırlar ya. Yeri yerine oynatırlar yani. Hepsini tutuklarlar. Bazı kişiler için söylüyorum. Yani hepsinin tutuklanmasını isterler daha doğrusu. Yani göz açtırmazlar. Bazı kişiler. Mesela Büyük Birlik Partili gençler, Alperenler dağa çıkmaya kalksa büyük bir felaket gibi sunarlar.
Evet.
Ama onlara sempati gözüyle bakıyorlar.
Evet, evet.
Ne var bunda ya diyor. Dağa çıkıyor diyor. Zafer için çıkıyor çocuklar diyor. Ya uyuşmuş gibi birçok insan da seyrediyor. Ben kardeşim anlayamıyorum. Bu dehşet verici bir durum değil mi bu ya?
Evet.
Seyrediyorlar ya. Her ses çıkaranlar var tabii. Karşı koyanlar var da etkili olmuyor yani. Yeteri kadar etkili olmuyor. Ya bütün milletçe bu sesi çıkarmamız gerekiyor. Bir güçlü haykırış, değil mi? Güçlü bir kükreme gerekir.
Evet.
İnşallah.
Hocam İran P K K'nın en küçük bir olayında Kandil'e kadar gelip vuruyor.
Yani mesela İran böyle sululukları asla yaptırmaz.
E, hiç olay çıkarmıyorlar.
Bir tek Türkiye'de oluyor bu sululuklar. Bu cıvıklıklar. İran'da böyle kabadayılık yapacaklar. Yok süreçmiş bilmem ne.
Evet hocam.
Gelin sizden konuşalım falan diyecekler. Ya adamlar güler buna ya. <laughs> Espri gibi gelir yani. Adamların başı olacak da hapishanede gidip ondan görüşecekler. Ondan sonra adam diyecek ki size süreç başlatıyorum işte. Başkanlık sistemini kurun. Federasyon olsun falan diyecek İran'a. Ya o bir kere o cezaevinde onun ne hale geleceğini düşünemiyorum ben o adamın yani. Yani öyle bir olay olmaz. Ces- kimse cesaret edemez, ya ağzını açamazlar yani. Ya öyle bir konu olmaz ki tedbir alsınlar.
Evet.
Ya kardeşim İran kadar olamıyor muyuz biz ya?
Evet hocam.
Her türlü imkanımız var. İran'da sıkıysa bir kabadayılık yapsınlar bak.
Neredeyse hiç olay çıkarmıyorlar İran'da hocam.
Ya mümkün değil kardeş. Tahayyül dahi edemezler yani.
Evet.
Küçük kuzu gibiler, meliyorlar böyle İran'da. Adamlar da istediği gibi yönlendiriyor. Türkiye'de bu olaylar. Anlayamıyoruz biz bunu. Ermeni soykırımı değil, Türkiye'ye dayatıyorlar. Mesela İran'a böyle bir şey söylüyor, İran güler buna ya. <laughs> Ne diyorsunuz siz lan der. Ya böyle. <laughs> Ya dünya da düşünemez böyle bir şey zaten.
Çünkü İran gençliği politize. Müthiş eğitilmişler. Pasdarları var, şunu var, bunu var, beşlileri var. Akıl almaz bir e, siyasi organize hareket var. Devlet desteğiyle.
Evet.
Bayağı şuurlu eğitimler. Ordu eğitimli, polis eğitimli, halk eğitimli, milis güçleri var. Onlar eğitimli. Gık çıkmıyor. Hiçbir olay olmuyor. Mesela ayaklanma yapmaya kalkanlar oluyor. <laughs> Gülüyorlar adamlar hani. Ya gençler tabii ki diyor öyle ara sıra heyecanlanabilirler falan diyor. Tahayyül dahi edemiyorlar. Türkiye bu konuma gelmemesi lazım. Yani bu hali kabul etmemesi lazım.
İnşallah.
Hiçbir ülke bunu kabul etmez.
İnşallah.
Ama Suriye hakikaten şu an zavallı konumda. Suriye'ye gelen vuruyor, giden vuruyor. Mahvolmuş bir ülke. Irak da öyle, güçsüz bir ülke. Ama İran öyle değil. İran koduma oturtuyor. Müthiş bir askeri gücü var ve müthiş politize bir gençliği var. Bizim de gençliğimizin eğitilmesi lazım.
İnşallah.
Yani bu yönde politize olmaları lazım. Vatan bütünlüğü, bayrak, millet sevgisi, Allah korkusu, Allah sevgisi hepsinin başında. Çok güçlü olarak gençlerimize verilmesi lazım.
İnşallah.
Bunu bekletmek, deneme yapmak çok tehlikeli. Amerika istiyor. Ya kardeşim, Amerikalı adamlar yüz sene önce buna karar vermiş. Adam şarap masasında buna karar vermiş. Adam içki içiyor, viski içiyor, bilmem ne, keyfe geliyor. Haritanın üstünde ya diyor, burada Kürtler var diyor, bunları ayıralım diyor. Bu kadar basit, basit bir mantıkla hareket ediyor adam. Ya Türkiye'yi tanımıyor, şartları tanımıyor. Yani bir bölünmenin Kürt kardeşlerimize ne zarar vereceği, bize ne zarar vereceği o onun umurunda değil. Zaten Türk dediğim adam düşünmek daha istemiyor. E, Kürt'ü de sevmez adamlar. Ama bölge petrol bölgesi olduğu için, zengin petrol yatakları, gaz yatakları olduğu için adam ilgilendiriyor. E o zaman ikiye ayırırsak, dörde bölürsek, sekize katlarsak kontrol kolay olur diyor. Ama bütün olduğumuz zor oluyor diyor. Konu bu. Yani çok basit mantıkla hareket ediyorlar.
Böyle bir oyunu Türkiye'nin kabul etmesi olmaz.
Hocam bir de en büyük bahane süreci baltalamayın. Ne istiyorsunuz? Devlet savaş, e, operasyon mu yapsın, savaş çıkar şeklinde tehditler olabiliyor.
Ya kardeşim sana kabadayılık yapıyorlarsa cevabını verirsin.
İnşallah hocam.
Aman aman sus. Süreç devam ediyor. Ya süreç devam ediyor her gün beş on tane Mehmetçiğimizi yaralıyor adamlar. Dağa kaldırıyorlar. Yok yok sus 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 diyorlar. Süreç devam ediyor. Ya sürecin sonu bölünme zaten. Süreç dedikleri olay başka türlü yorumlanıyor ama asıl amaç orada bölünmesidir Türkiye'nin.